Dua etmek için içinde bir istek varsa, Rabbinle konuşmak, ona sığınmak istiyorsan, bu Allah'ın seni dinlemek istediğinin alametidir. Çünkü dua sevginin dilidir. Salih insanları seviyor ve onlarla olmak istiyorsan, güzel ahlaklı doğru insanları arıyorsan, onlarla dostluk kurmak istiyorsan, Allah seni onlara yönlendiriyor demektir. Zira kişi sevdiğiyle beraberdir. Hayırlı amellerde devamlıysan, bir iyiliği yapıp unutmak değil, sürekli iyiliğin peşindeysen, ibadetlerinde istikrarlıysan, bil ki Allah seni sadık kullarından kılmıştır. Sıkıntılara sabrediyor, başına gelenlere razı oluyorsan, zorluklar karşısında isyan değil, sabır ve teslimiyetle hareket ediyorsan, Allah'ın takdirine güveniyorsan, Rabbin seni kendisine yaklaştırıyor demektir. Kalbin merhamet ve şefkat doluysa, insanlara, hayvanlara, hatta doğaya karşı bile şefkatliysen, merhamet sende ağır basıyorsa, rahmet sahibi Allah'ın rahmetinden bir nasibin vardır.